on üçüncü soru. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Verilen işlemde işlem sırasına dikkat ederek işlemi yapmaya çalışıyoruz. Öncelikle parantez içleri göz önüne alınırsa parantez içerisinde bir toplama ve bir çarpma işlemi görüyoruz. Öncelik çarpma işleminindir. dört çarpı on üç elli iki eder. yirmi bir artı elli iki parantez içindeki işlemin sonucu yetmiş üçe eşittir. Parantez içindeki işlemin sonucu bulunduysa diğer işlemlere sırasıyla geçebiliriz. altının karesi otuz altıdır. Artı ikinin küpü sekizdir. Çarpı beş artı on bir. sekiz çarpı beş işlemin sonucu kırk eder. Artı on bir artı otuz altı eksi yetmiş üç. Sadece toplama ve çıkarma işlemleri kaldığına göre sırasıyla işlemleri yapabiliriz. on bir artı kırk elli bir. elli bir artı otuz altı seksen yedi eder. seksen yedi eksi yetmiş üç. on dörde eşittir. Doğru cevap C seçeneğidir.